Sevgili arkadaşlar merhaba. Türkiye Diyanet Vakfı Gençler Camide programında bu hafta Zeytinburnu denildiğinde akla ilk gelenlerden olan Seyyid Nizam Camii'ndeyiz. Yanımda Sezer arkadaşım var. Hoş geldin Sezer.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsın? İyisin inşallah.
Sağ olun, siz nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim.
İyilik versin inşallah.
Hoş geldin tekrardan. Bize biraz kendinden bahseder misin Sezer? Neler yaparsın?
İsm, ismim Sezer Verim. Zonguldak doğumluyum, doksan iki doğumlu. yirmi dokuz yaşındayım. Ee, evliyim, iki çocuğum var. Şu anda içinde bulunduğumuz bu cami-i şerifte İmam Hatip olarak görev yapıyorum. Ee, görev dışında ayrıca Kur'an-ı Kerim'le, efendim biraz cami musikisiyle ilgileniyorum. Bunun dışında görevimize devam ediyoruz.
Maşallah. Bugün senin camine geldik. Bizi ağırlıyorsun. Teşekkür ederiz sana.
Rica ederiz. Hoş geldiniz tekrardan, ayaklarınıza sağlık.
Hazır gelmişken de. Teşekkür ederiz. Biz de geldik. Seninle bir program çekelim dedik. Davet ettik. Sen de davetimizi kabul ettin.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Amin cümlemizden. Ee, peki imamlık dışında neler yapıyorsun? Hobilerin nelerdir? Nelerle ilgileniyorsun?
Yani imamlık dışında zaten imamlık kendi kendi başına zaten bir görevdir. Hem manevi olarak çok ağır bir yükü vardır. Bunun dışında namaz aralarında tabii e, İmam Hatip olmak, e, namazın dışında da beş vakit göreve hazırlık yapmak demektir. Her namazdan önce bir diğer namaza hazırlık yapmak, efendim haftanın e, bir günü olan bizim Müslümanların bayramı olan Cuma günlerinde ayrı bir hazırlık ve bu ulvi görevi sürdürürken bunu e, idare edebilmek için, yani bu görevi sürdürebilmek için tabii ki ilimle sürekli meşgul olmak lazım, bilgileri toparlamak lazım. Bunun dışında sosyal aktivite olarak tabii bazı derslere katılıyoruz. Bu bazen ders oluyor, bazen de bizim sevdiğimiz hobi olarak geçiyor. Genelde cami musikisiyle ilgili olan ben meşklere genelde katılmayı seviyorum. Bunun dışında benim çocukluktan kalma bir e, araba hobim vardır. Arabalarla ilgilenmeyi severim. Efendim böyle eski arabaları, tarihi arabalara bakmayı, onlarla ilgilenmeyi, efendim onları fotoğraf çekmeyi. Onun dışında da pek yaptığımız bir şeyler yok.
Zaten imamlık ve bunlar başlı başına yetiyordur. <laughs> İnsanın pek fazla vakti kalmıyordur diye düşünüyorum.
Aynen, aynen öyle, doğru. Aynen öyle.
Peki imamlığa nasıl karar verdin imam olmaya? Daha önce istiyor muydun?
Yani imam olmak yani e, hiç aklımızdan geçmeyen bir şeydi daha doğrusu. Açıkça söylemek gerekirse e, ben kendim e, ticaret meslek lisesi mezunuyum.
Hı hı.
O liseden mezun olduktan sonra aslen Zonguldaklıyım. Sonradan Tekirdağ'da yerleştik iş durumuyla alakalı olarak. Orada mahalle camimizin e, İmam Hatibi ile tanışman vesilesiyle, onunla böyle şu an sizinle yaptığınız bu gençlik faaliyetleri gibi hocamız gençleri severdi, camiye çekerdi. E, biz de camiye gidip gelirken hocamızla muhabbetimiz, samimiyetimiz biraz daha arttı ve bunun vesilesiyle ben e, İmam Hatiplik görevini sevmeye başladım. Efendim işte ezan okumak istediğimi söyledim. İşte hocam bana ben seni dinleyeyim dedi. Beni dinledi. Sonra ezan okumayı öğretti bize. Tabi ezan okuyunca e, camide tek görevliydi hocamız. Müezzini hep cemaatten birileri yapardı. Biz de okulun dışında hep camiye gidip böyle bir müezzinlik yapma isteği olurdu. Bu sevgiyle, bu aşkla ben de okul bittikten sonra kendisine hocam ben de sizin gibi imam olmak istiyorum, ne yapabilirim dedikten sonra hocam bize bir yol çizdi. İşte İstanbul'a gidip hafızlık yapabilirsin veyahut da işte fark derslerini verip ilahiyatı bitirip bu görevi alabilirsin. Tabii yaş o zaman yirmi yaşlara varmıştı. Kur'an okumayı da bilmiyorduk.
yirmili yaşlardan sonra yani.
Tabii yirmi, yirmili yaşlardan sonra hocam hep bize tabii akşamla yatsı arasında bir cami dersleri oluyordu.
Evet.
Ee, biz de camimizde Cemil hocamız var. O da e, akşam namazda, yatsı namazları arasında ve günün belli saatlerinde ders veriyoruz gençlere. Hocamız veriyor. Ee, biz de o derslere kendi zamanımızda katılıyorduk ama bir ön yargı vardı. Hocamız böyle e, cemaatlere cüz okumayı öğretirken, tabii cüz de o zaman Elif, B, T, T diyordum hocam tamam ben bu harfleri okurum güzel ama Kur'an-ı Kerim'i açtığım zaman hocam bu harfler şimdi birleştirilmiş ve bana çok zor geliyor, ben bunu öğrenemem deyip kendimi iki sene boyunca hep böyle şartlandırdım.
Şartlandın.
Hani ben Kur'an-ı Kerim okuyamam. Çünkü harflerin bağlantıları bana o zaman çok zor geliyordu. Yani okuyamayacağımı kendimi inandırmıştım. Hoca da gayret etti ama ben inat ettim. Dedim hocam ben E, kursa gidince öğrenirim diyerekten hep hocama e, şey yaptım. Bu şekilde telkinde bulundum yapamayacağıma dair. Ondan sonra hocamın yönlendirmesiyle İstanbul'a geldim iki bin on yılında. E, yüzüne eğitimini aldık. Sonrasından hafızlık yaptık. Hepsi beraber üç buçuk seneye yakın bir takrib süreçle elhamdülillah hafızlığımızı bitirdik. Geriye dönüp baktığımda okumak için zorlandığım Kur'an-ı Kerim'i Rabbimiz bize ezberleme mükafatında bulundu.
Maşallah.
Elhamdülillah.
Yani ön yargıları kırmak çok zordur gerçekten. Ee, asıl yirmi yaşına kadar belirttiğin üzere hiç Kur'an'ı adam tam anlamıyla okuyamayıp daha sonra hafızlık yapmak, ki belli bir yaştan sonra her şeyi ezberlemek daha zor olur, daha şey olur. Büyük bir başarı bence. <laughs> Maşallah gerçekten. Peki şimdiki halinle çocukluğuna verebileceğin bir öğüt olsaydı bunu ne söylerdin? Ne demek isterdin çocukluğuna?
Yani çocukluğuma şimdi kendim şu an içinde bulunduğum durum itibariyle e, bu soruyu sorarsak kendimize, çok küçük yaşlarda Kur'an kursuyla tanışmayı çok isterdim. Diğer ilimleri öğrenmeyi. Tabii şu an hala da vaktimiz var ama bir işin e, temelinden, çocukluktan yapılanla belli bir yaştan sonra üzerinde bulunan sorumluluklardan sonra ve hayata, hayata atıldıktan sonra bazı şeyleri gerçekleştirmek daha zor oluyor. E, bizi o küçük yaşta yönlendiren olmamıştı. E, ben gençlerimize, genç kardeşlerimize büyüklerin sözünü dinlemeyi ve onların onu onları en güzel şekilde yönlendireceğine inanıyorum. Ve onları dinleyince de kendilerini daha iyi başarılı olacaklarını ben zannediyorum. Yani umuyorum.
Yani şey diyorsun, benim küçükken yaptığım ön yargı gibi sakın ön yargılı olmayın.
Aynen öyle.
Söylenenleri dinleyin, süzgeçten geçirin, sonra ne karar veriyorsanız hakkınızda hayırlısı olsun.
Aynen öyle. Çünkü her birimiz çocukken e, kulak ardı ediyorduk ama insan büyüyünce biraz daha yaşı ilerledikçe geçmişine, keşkelere dönüyoruz ama keşkeler geri dönmüyor maalesef.
Doğrudur. Bakalım. Keşke demeyenlerden oluruz inşallah bizler de, öyle söyleyelim. Peki çocukluğunla ilgili en çok özlediğin şey nedir?
Çocukluğumla özlediğim en çok şey, e, bizler çocukluğumuzu daha iyi geçirdiğimize inanıyorum yaş itibariyle. Çünkü e, bir şeylerin özlemi, hasreti vardı. Şimdiki şu dönemde e, mesela şu an ülkemizde her mahallede, her sokakta bir park var. Ama biz parklara böyle sadece düğüne, derneğe, büyük yerlere gidince bir park görüyorduk. Şu an elhamdülillah devletimiz ülkemizin her yerinde bu şekilde hizmetlerde bulunuyor. Belediyeler vasıtasıyla. Diğer zamandan özlediğimiz bir oturma, yani bir halka artık yok şu dönemde. Bizler bile arkadaşlarımızla buluştuğumuz zaman çok fazla sohbet etme imkanımız olmuyor. Maalesef E, kullandığımız cep telefonları bizim sohbetimizi gerçekten çok bölüyor. Dört kişi, beş kişi bir ortama geldiğinde belli bir zaman sonra herkes eline telefonu alıp maalesef o sohbet ortamından, o sohbetin güzelliğinden mahrum kalıyoruz. Ama e, çocukken biz bunları çok yaşardık.
Evet.
Böyle özellikle kış aylarında, şu an içinde bulunduğumuz kış aylarında sobalar yanar, efendim üzerinde portakal kabuklarının kokusuyla ev güzel bir ortam alırdı.
Oo.
Büyüklerimiz sohbet ederdi ve biz dinlerdik. O zamanki ortamları ben çok özlüyorum.
Evet, özlenmeyecek gibi değil çünkü <laughs> gerçekten hani söylerken bile şu an o zamanlara gitmedik değil.
Ortamları çok özlüyoruz.
Evet, şimdi aslında çocukken az olduğu için gözümüze değerli olan şeyleri şimdi çok olduğu için çok fazla bir değeri kalmamış şeyleri özlüyoruz. O zamanı da özlüyoruz diyebiliriz yani. O portakal kabuğu, <laughs> o koku gerçekten bir başkaydı. Peki çocukluğunla ilgili son bir soru sormak istiyorum sana. Hani çocukluğundan bahsettik, özlemden bahsettik, öğütten bahsettik. Peki çocukluğunda en nerede büyüdüğünü hissettin? Artık bir olay yaşadığında evet ben büyümüşüm ya artık eski ben değilim, eski Sezer değilim dediğin an hangisidir?
Yani eski Sezer değilim dediğim an benim için aslında e, hayatın, yani bir insanın başına gelebilecek, imtihan denilebilecek bir zor sürecin başlamasıyla oldu. E, eskiden atalarımız hep söylerler ya, insan babası öldüğü zaman büyür diye. Ben o atasözünün gerçek olduğunu o anda anladım. E, iki bin on beş yılında babamı kaybettim. Allah cümle geçmişlerimize rahmet eylesin bu vesileyle. Ben o günden sonra büyüdüğümü hissettim. Çünkü sorumluluklarım daha çok arttı. İnsan arkasında babası olunca daha çok rahat ediyor. Çünkü başını yaslayabileceği, sırtını yaslayabileceği bir dağ gibiydi diye buklelerde, kublelerde geçiyor. Ee, ben babam öldükten sonra kendimi büyüdüğümü anladım. Sorumluluklarım arttı, çevreye karşı, aileme karşı. Çünkü ailede erkek evlat olunca e, annenin sorumluluğu, kardeşlerin sorumluluğu senin üzerine biniyor ve hayatın içinde olduğunu ve hayatın senin için bundan sonra daha zor olacağını ister istemez insan anlıyor.
Allah rahmet eylesin. Zor bir tecrübe.
Evet.
Allah kimsenin ailesini başından eksik etmesin.
Amin, amin inşallah.
Kaç kardeştiniz peki siz?
Üç kardeşiz.
En büyükleri miydi?
Yok, ben en küçükleriyim ama en büyük vazifesi görüyorum.
Evet. <laughs> En küçük olunca tabii bir başka olur. En büyük olunca bir başka olur.
Evet.
Tekrardan Allah mekanını cennet eylesin.
Amin, amin inşallah.
Peki sohbetin üzerine biraz <laughs> kendimize gelelim. Musikiden, onunla ilgilendiğinden bahsetmiştin. Bize bir şeyler söyle o zaman, dinleyelim senden.
Evet, inşallah. Küçük bir kuble okuyalım.
Kimi dosta varır, dosta bend olur, Allah Allah. Kimi dosta varır, dosta bend olur. Kimi nefse uyar, kahrolur gider, Allah Allah. Kimi nefse uyar, kahrolur gider. Kimi gülistanda gonca gül olur, Allah Allah. Kimi gülistanda gonca gül olur. Kimi gonca güle har olur gider, Allah Allah. Kimi gonca güle har olur gider.
Ağzına sağlık.
Allah.
Keşke bitmeseydi dedim yani bitirdiğin zaman.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Aynı zamanda ayağına sağlık. Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Ee, bizi ağırladığın için, programa konuk olduğun için.
Ben size teşekkür ederim.
Çok keyifli, güzel bir programdı. Teşekkür ediyorum tekrardan.
Allah razı olsun. Ben teşekkür ederim.
Kapanışımızı yapalım. Türkiye Diyanet Vakfı Gençler Camide programında bu hafta Seyit Nizam Camisi'ndeydik. Haftaya farklı bir camide tekrardan karşınızda olacağız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.